Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi size Twitter hilesi göstereceğim. Ama bu e, Google'dan Google'dan yapılmıyor arkadaşlar. Direkt Twitter'dan orga-, organik takipçi kendiniz G T yaparak kasacaksınız. Ben çok denedim, araştırdım. Olmuyor arkadaşlar. Şimdi buradan Semih Varol'a gireceğiz. En son gönderisi ne zaman atmış? on bir saat önce atmış. Girelim. Şimdi arkadaşlar bakın G T yazıyor burada. G T kalıcı. Şöyle tıklıyoruz arkadaşlar. B fav istiyorsanız, beğeni istiyorsanız şey yapacaksınız arkadaşlar. Şöyle takip edeceğiz önce. Şöyle geri çıkın arkadaşlar. Şimdi başka kim var? G T diyor. Mesela fav istiyorsanız arkadaşlar onun attığı tweetleri beğeni atacaksınız ki onlar size geri dönüş yapsın. Aslında çok basit arkadaşlar. Şöyle. Birazdan zaten takip istekleri gelir yavaştan. Bu arada beni de takip ederseniz sevinirim. Gelmiş bir tane. yirmi üç binlik. Şunları beğenelim. Şöyle. Evet, G T yazmış. Beğenelim. Şöyle. Şöyle benim Twitter'da burada arkadaşlar. Beğenirseniz sevinirim. Aslında basit ya. O kadar zor da bir şey değil. Şöyle geri çıkalım. Şöyle mesela bir kişi takip etmiş. Tweet beğendi. Nimet Bilgi. Şöyle göstereyim size. Takip ediyorsunuz. Mesela şimdi göster. Beğenmişse güzel. İki kişi de takip etmiş. Böyle böyle arkadaşlar günde bin takipçi veya siz ne kadar uğraşmak istiyorsanız yapabilirsiniz. üç bin, dört bin, beş bine kadar çıkabilirsiniz günde. Ben daha dün neyin başladım Twitter'a. yüz on üç takipçim var. yüz on dört oldu. on kişi, on bir kişi beğenmiş. Şöyle şunları silelim ben.
Çağrı Taner de var. Çağrı Taner'i de takip edin. Şöyle en son attığı gönderi yirmi bir saat önce. Şöyle yorumlara girin. Bir kişi daha geldi, bir arkadaş daha geldi. Şunu da takip edelim biraz. Takip ettikten sonra direkt sayfasına girelim. Böyle beğenelim. Şöyle Samet adlı kişi, bir kişi daha geldi. dört bin takipçi. Önce beğenelim bu sefer. dört tane yeter. Fark edilin yeter. Takip edelim şöyle. Böyle. Sonra şöyle yenileyelim. Yaren diye. Yani mesela beğenmişler şu an. Evet. Yani zor bir şey değil. Şöyle size kendi tweetimi de gö-, Twitter'ımı göstereyim. Takip ederseniz sevinirim. Şöyle Instagram'da göstereyim. Şöyle Instagram burada. Takip ederseniz sevinirim. Takip etti mi, e, yorumlar kısmından takip ettim deyip size geri dönüş yapabilirim. Allah'a emanet, kendinize iyi bakın gençler.